Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yaratıcı modda kendime ev falan yapmaya çalışacağım. Gene yapılar falan yapacağım. Bakalım ne kadar güzel bir yapı yapabileceğiz. Dünyama giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Buradan size mükemmel bir kalp yolluyorum. Sen de yüklen yüklen. Şu bakmayalım. Arabam. Arabam. Arabam Dacia seviyorum. Çift araba Dacia. Ben ne yapıyorum ya? Ya gene mi reklam ya? Ya evet, kapalı internet. Arkadaşlar az önce reklam çıktı, kusura bakmayın. Burada dev bir hamburger yapmaya çalışıyorum. Neden? Bunu yapma amacım ne bilmiyorum. Ya ben neden bunu yapıyorum harbiden? Ben neden bunu yapıyorum ya? Arkadaşlar o oynadığım Minecraft'ın adını açıklamalara yazacağım. Açıklamaya yazacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Ben beğendim. Güzel oyun. Arkadaşlar burada dev bir hamburger yapıyorum. Bunu yapma amacım ne gerçekten bilmiyorum. Ya ben neden bunu yapıyorum harbiden? Ya bunu yapacağıma gidip ders yaparım. Neyse boşver. Boşver dedim de aklıma boşver Keloğlan alsana geldi ya. Buraya mükemmel bir ekmek koyalım. Yapamıyorum ekmeği. Fakirim. Ya, bir de yanlış yere koymasam bir. Mükemmel bir hamburger. Ya bu hamburgere satsam güzel bir para kazanır mıyım acaba? Bunu çok merak ettim. Bir gün denesem ya. Çok merak ettim. Çok merak ettim ya. Bunu bir gün deneyeceğim.
Ha, hamburger kazanır. Nasıl para kazanır? Çok merak ettim. Bunu bir gün deneyeceğim. Deneyeceğim. Deneme sebebim ne acaba bilmiyorum. Ya simitlik yapamıyorum. Ya bu ekmeğe benzemedi ki. Ya bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Ben ne yaptım? Hamburger ekmeğine benzemiyor. Bir şeye benzemiyor. Ne yaptım ben ya böyle? Şurayı şöyle kapatalım. Bunu 100 TL'ye satsam para kazanır mıyım? Çok merak ettim. Şöyle biraz susam koyalım. Susam. Şöyle susam. Susamları bir de düğmeden yapıyorum ya. Bakayım yuvarlak mı? Değil. Şimdi daha güzel. Şunu şöyle yapsak. Şimdi tam bir adama benzedi ha. Burada da pizza yaptım arkadaşlar. Videodan önce burada karışık bir pizza yaptım. Burada da kola var. Kola içmek isteyenler beğensin. Pizza yemek isteyenler abone olsun. Şöyle. Pizza yemek için. Ateşe düştüm ha. Ya ateşe düştüm derken gerçekten düştüm. Ya burası slime mi var? Şu slime'lar olmasa var ya. Burada da mayonez var. Daha mayonez yapamadım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ama beğeni atarsanız daha mutlu olurum. Sizin destekleriniz çok önemli. Şöyle.
Şöyle kapatalım. Kapan. Kapan. Kapandı. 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 Arkadaşlar burada kendi pizza markamı açtım. Ere pizza. Bu arada şaka, gerçekte değil. Sakın internette denemeyin bunu. Arabam. Arabam. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırmıyorum. Sonlandırmamaya karar verdim. Neden söyleyeyim mi? Kaplumbağa deden işte, boşver. Hı. Patates koymam lazım. Şöyle patates. Arkadaşlar McDonald's'ın patates koyma kutusuna benzer bir şey var ya, onu yapmaya çalışacağım. Dondu. Dondu. Şöyle. Çok güzel oldu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmazsanız üzülürüm bak. Ne var yani abone olup like atsanız. Patates yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel yaptım. Aa, arkadaşlar yaptığım yapıyı beğendiyseniz beğendim, abone olmayı unutmayın. Ya.
Sarı beton aldık. Arkadaşlar patates yapıyorum. Çok güzel. Burayı gene yanlışlıkla kırdım ya. Buradan patatesi alıp yiyeceğiz. Çok güzel. Şuradaki patatesi de yapalım. Mükemmel bir patates oldu. Bu video burada bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.